Merhabalar. Hayırlı sabahlar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de işte iyi olmaya çalışıyorum. Geçen de dedim ya, iyi, iyi demek adetten olmuş. İyiyiz diyelim bakalım. İyi değiliz ama da iyiyiz, iyi olalım. Hikayemize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kendimi nasıl dışarı attım? O can havliyle. Yani o adamın o cesareti nereden geliyor? Bilemiyorum. Demek ki beni anladı. Ben yanında çalışan bir işçisine bunu yapan neler yapmaz ki diğer insanlara? Gerçekten çok zor bir durum. İşte böyle pislik insanlar da var maalesef ülkemizde. Bütün her yerde var. Tek ülkemizde değil. Kimliğim kaldı orada. Ondan sonra ona çok üzüldüm. Ama canımı kurtardığıma da dua ediyorum yani. Dua etmiştim. <sighs> Yine sokaklarda. Sabah ettim gece. O gece de yine sabah ettim. Baktım olacak gibi değil. Gözümü kararttım. Yani babamın evde olmadığı saatleri kolladım. Eve gittim bir şekilde. Otostop yapa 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 eve gittim. Ondan sonrası. Tabii annem beni görünce ağlamaya falan başladı. Annemden para aldım. Benim bir süre idare edebilecek para ama durumumuz bizim yoktu zaten. Yoksul insanlardık biz. Bayramdan bayrama et gören insanlardık biz. Yani hiçbir şey gizlemem. Saklamam. Gerçi değişen bir şey de yok. Hala öyle ne bileyim yaptığım işimde de başarılı olamadığım, istemediğim bir işi yaptım. Makine aldım, makinem bozuldu. Bana iş veren adam hakkımı yedi, bana tacizde bulundu. Yani benim başıma gelmeyen kalmadı. Aziz Allah. Ondan sonra yani annemin de zaten kıyıda köşede biraz biriktirdi. Bütün hepsini bana vermek istedi. Ben tabii almadım. Sonra babamdan dayak yiyeceğini biliyorum. İşte 3 kuruş alıp çıktım tekrar evden.
Anne bambaşka bir şey ya. Ay o annemin ağlaması hiç aklımdan gitmiyor. Kadın böyle gitme diye böyle yalvardı ama yani duramam. Ben bir kere bir de gurur da yaptım. Evden atılmışım yani. Bir daha döner miyim? Ne yapabilirim, ne edebilirim? Yine aynı gittim. Fatih'e gittim. O Fatih Parkı falan. Şansıma orada çalışan, yolda çalışan, geçimini o yolla kazanan bir travestiyle tanıştım. Bir transla. Gerçekten yani tanışmam da şöyle oldu. Ben Aksaray'a doğru iniyordum. Oradan bir şeyler alacaktım. Yani o pilav üstü oluyor ya bu şey nohut falan. Ben nohut sevmem işte. Onları ayırır öyle yerdim. Yani acıkmıştım, en azından annemin verdiği parayla biraz geçineyim. Ama o arada iş arıyorum ama iş yok. Normalde gerçekten yok yani. Fena bir durum. Artık yani öyle bir duruma geldim ki dedim ki ne iş olursa da yapacağım artık. Ondan sonra neyse. <sighs> Anlatmış mıydım bunu? Evet. Yolda çalışan transla tanıştım. Daha doğrusu o benim yanıma geldi. Ben bu kadın burada ne yapıyor yolda? Arabalar duruyor. O da gidiyor konuşuyor. Hani biliyorsunuz gerçi. Sonra arabaya biniyor gidiyor. Önce herhalde dedim ki bu yolda kalmış diye düşündüm. Öyle binince gidince. Sonra bir daha geldiğini gördüm. Ve 5-10 dakika sonra geldi tekrar aynı yerde durdu. Tekrar bindi tekrar geldi gitti ya. Yani şaşırdım. Ne yapıyor yani ne iş yapıyor bu diye. Sonra tabii ki anladım. Ondan sonra da benim yanıma geldi. Bana sert yaptı tabii ki. Dedi ki burada ne işin var dedi. Git dedi polis polis şey yapar alır seni dedi. Ama demek ki o benden bir şeyler anladı. Ondan sonra.
Ben de dedim ki bildiğin dedim yani uygun bir otel, bir pansiyon yok mu dedim burada. Sanki param yetecekti. <sighs> Üzüldü bana, anladı yani. Evden mi kaçtın sen dedi direkt bana. Evden kaçtın demeyelim de evden kovuldum diyelim dedi. Sen dedi lubunya mısın dedi. Şimdi ben lubunya'yı anlamıyorum ne demek istediğini hiç. Bilmiyorum, ortamda bulunmamışım. Bu kadın ne diyor diyor. Ama bir yandan diyorum ki bu kadın sesi niye bu kadar kalın? Onu düşünüyorum. Kadın mı yoksa erkek mi? Düşünmeye başladım böyle. Ondan sonra evden kaçtın değil mi sen? Yok dedim, evden dedim. Bir de doğrucuydum. Yani yalan söyleyemiyordum. Söyleyemiyordum daha doğrusu. Babamla anlaşamadık dedim. Beni evden kovdu. Lubunya mısın sen dedim. Direkt böyle. Ne o ne demek dedim. Yok ben bir şey değilim dedim. Sonra zaten açıklamasını yapınca ilk ondan duymuştum. Burada dur dedi. Beni bekle dedi. Git dedi. Parkın orada bekle beni dedi. Ben geleceğim bir saate kadar dedi. Tamam dedim, ben de gittim. Parkta oturdum. Gerçekten sözün eriymiş. Geldi bir saat sonra. Ondan sonra hadi kalk gidiyoruz dedi. Ben dedim ki yani ne gitmesi, nereye? Sen dedi pansiyonu aramıyor muydun dedi. Evet. Sen dedi pansiyon buldum. Ben sevindim dedim. Dışarıda kalmam en azından. Ondan sonra bayağı böyle bir 10-15 dakika yürüdük yukarı doğru. Bu salı pazarı mı diyorlar? Perşembe kadınlar pazarı mıdır? Nedir? Oralardan, sokaklardan geçtik. Geçtik bayağı böyle. Ondan sonra evler böyle. Çok eski eski evler. Neyse bir evin önüne geldik. Böyle bir harabe bir ev. Anahtarını çıkardı, kapıyı açtı. O kapı şeyini tak diye bir kapı sesi olur ya. Tahtadan bir kapı. Ya orada çukur mukur dizsiz, sonradan çukur mukur çekildi falan. Ben yıllar önce orada işte o Balat mı diyorlar ne diyorlar işte tam olarak bilmiyorum ama Fatih'in bir ilçesi. Fatih'in bir ilçesi. Zaten Fatih ilçe. Bir mahallesi. Neyse içeri girdik. Geçti. Ben dedim pansiyon mu burası dedim. Geç geç dedi, fazla konuşuyorsun sen dedim. Meraklı bir insansın dedi ya. Neyse baktım 41 sandalye. Oturdum falan. Zor ayakta duruyor. Yani eski püskü eşyalar. Yazık. Bodrum kata indik yani. Ah dedim. Anladım onun kendi evi olduğunu.
İlk başta ne yaptı biliyor musun? Şimdi ben onu kadın mı erkek mi arasında böyle düşüncelerim var ya. Acaba kadın mı? Sesi kadın ya diyorum şimdi. Sesi kalın olabilir. Düşünün. Gözümün önünde kafasındaki şeyi çıkarınca peruğu ben bir kez daha şok oldum. Çünkü ilk defa görüyorum. Ben Bülent Ersoy'u bile bilmiyorum yani. Duymuşum ama televizyonumuz yoktu ya bizim babamız annemiz. Hiç, ben kimseyi görmemişim yani. Komşularımızın evinde o Türk filmleri, çizgi filmler izlerdik. Ben öyle magazin, magazin hiçbir şey bilmezdim. O peruğu çıkarınca bende bir afallama geldi tabii ki. Bana baktı baktı. Kız sen dedi ne kadar salaksın dedi. Bana böyle. Ne sandın dedi beni. Sen beni kadın mı sandın dedi. A dedi bu kezoş ya dedi bana. Bak neler neler. O ne ya dedi. Kezbansın sen dedi. Her neyse. Karnı aç mı dedi. Gerçekten de açtım. Şeye git. O Aksaray'da şey satılır. Pilav. Böyle tavuklu pilav. Nasıl yaparlar? Şimdi olsa yiyemem biliyor musunuz? İşte. Sokak lezzetleri o zamanlar yani bayağı daha çok <sighs> tercih ediliyordu. Baktım bir şeyler hazırladı. Getirdi. Allah razı olsun. Karnımızı doyurduk. Ondan sonra dedi ki duş almak istersen al dedi. Kaç gündür dışarıdasın dedi. Yok dedim aslında dedim. Bir 15 gündür dedim dışarıdaydım ama aileme gittim geldim. Bana anlat dedi. Neyin var? Ne yaşadın hepsini anlat dedi. Ama yalansız ama dolansız hepsini anlat dedi. Ondan sonra her neyse hepsini ona anlattım. Ondan sonra Allah razı olsun bak onu hiç unutmuyorum. Dedi ki bana dedi, burada dedi kalabilirsin dedi. Git dedi. İstersen dedi normal işi yap dedi. İstersen bu işi yap dedi. Ama dedi ben dedi sen dedi benim durumum da yok dedi. Ben buraya kira veriyorum dedi. Kirayı dedi kendini düzeltirsen dedi düzeltene kadar, para kazanana kadar senden bir şey almayacağım. Burada kalabilirsin dedi. İyi insanlar da var yani. İşte Allah razı olsun dedim abla falan. Ondan sonra. Bak dedi anlaşıyoruz dedi. Çok iyi biriydi ama. Urfalıydı. Nereli oldunuz? Şimdi Urfalı deyince hemşeri de çıktık. Ben de yakın, birbirimize yakınız. Ondan sonra. Onun ayağı sakattı yalnız. İşte kaza mı geçirmiş, bir şey olmuş. Tam sormadım neyse. Bayağı dertleştik falan konuştuk.
Sabaha karşı uyuduğumuz için geç saatlerde kalktık. Ondan sonra. Ha pardon. Çok özür diliyorum. Sabaha karşı tam uyuyoruz. Onun beraber olduğu bir adam varmış. Pazarcı. Siirtli. Neyse. Elinde poşetlerle geldi. Sabahın bir yarısı. Halde mi çalışıyormuş? Yani pazara çıkıyormuş. Bunun biber, domates, patlıcan yüklenmiş gelmiş. Bu arada vaktimiz çok az. Hemen toparlayacağım. 12 dakika oldu. Neyse 15 dakikaya tamamlayalım. Ben şimdi salondayım. O salondan geçerken gördüm. 1+1 zaten. Eski bodrum kat dökülüyor yani. Ahşap. Allah korusun biri böyle bir ateş atsa var ya uçacağız. Neyse o gün öyle şimdi, salonda o kim dedi, salondaki kim? Duyuyorum yani. Benim arkadaş dedi. Uzaktan dedi gel dedi, rahatsız etme dedi. Neyse öyle uyudum ben, kaldım. Sabah kalktım bana. Kahvaltı hazırlamış sağ olsun. O adam da gitmişti. Kahvaltı falan yaptık. Gel dedi seni gezdireyim dedi. Sen dedi bilmezsin dedi buraları, öğreteyim sana dedi. Ben dedi yani dedi bir şey olursa dedi en azından dedi yeri öğrenmiş olursun, evi de öğrenmiş olursun dedi. Neyse çıktık Eminönü'nde gezdik. Bana unutmuyorum ya, balık ekmek yemiştik. Ay Allah'ım ya. Allah rahmet eylesin, o da rahmetli oldu. Araba altında kalmıştı çalışırken. Balık ekmek yedik. O gün de öyle akşam ettik, öyle gezdik falan. Akşamı geldik. Dedi ki bana, mesleğin falan var mı dedi. Dedim yani tekstilde dedim bir iki sene çalıştım dedim. 2-3 sene yakın dedim çalıştım. Makineden anlıyor musun dedi. Az çok anlıyorum dedim. Ondan sonra o zaman dedi sen dedi konfeksiyon işine bakacaksın dedi. Burada olmaz dedi. Şirin evlere gideceksin dedi. Orası dedi yoğun ya da Zeytinburnu. Tamam dedim. Akşam oldu ya, o çıktı ben de çıktım. Neyse arkadaşlar. Burada keselim. Çünkü şu an vaktimiz de dolmak üzere. Çünkü ben bunları yayınlayamıyorum. Arkadaşıma gitmek zorundayım yine. Vaktimizi geçir. Altyapı eksikliği var ya, o yüzden arkadaşlar. Yarın hemen devamı gelecek. O yüzden üzülmeyin.